iki yüz on altı lokma takımından on yedi lokmamı ve on yedi yıldız anahtarımı alıyorum. Bunları şöyle kenara bıraktım. Dörtlü setimden de torklu somon sıkmamı aldım. dört amper bataryamı taktım. on yedi lokmamı da şöyle makinama taktım ve ne yapıyorum? Burada üç milim bir profilde somon sıkarak makinenin gücünü göstermeye çalışacağım. Tabii hem dörtlü setin içinde bulunduğu hem de iki yüz on altı parça lokma takımının içinde bulunduğu seti de sizlere tanıtacağım kısaca. Bu setin tekli fiyatını şöyle söyleyeyim. altı bin dokuz yüz elli T L, dört bin yedi yüz elli T L, toplamda on bir bin yedi yüz elli T L. Ama biz bu seti kargo ve K D V dahil dokuz bin dokuz yüz elli T L'ye gönderiyoruz. Makinenin gücüne de bak abicim ya. Retools'un kabartmalı serisinden devam. Arkadaşım bak, ben bunu ilk de iki milimde denedim. Makinenin gücüne şaşırdım. üç milimde deneyeceğim dedim ve ya üç milimi kağıt gibi resmen gördünüz <laughs> eğdi. Bu makine tahmin ettiğimden daha güçlü. Binek araçlarınızın bijonunu rahatlıkla açabilirsiniz ama bazı absürt sıkılmışları açamayabilirsiniz. dokuz bin dokuz yüz elli T L'ye resmen bedavadan biraz pahalı bir set ve P T T ile kapınıza kadar geliyor. Açıp kontrol ettikten sonra ödemenizi nakit olarak yapıyorsunuz ve setinize sahip oluyorsunuz. Adınıza düzenlenmiş garanti belgesi ve Türkçe kullanma kılavuzuyla birlikte gelir. Yine de dolandırıcısın, inanmıyorum diyorsan İstanbul Sancaktepe'deki mağazamıza gelip buradan yedi yüz sekiz yüz çeşit makinamızla tanışabilirsiniz ve <laughs> alışverişinizi yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.